Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda yeni Honda City'yi inceleyeceğiz. Arkadaşlar aracın dışını dışarıda çekme kararı aldım. Normalde showroom'un içinde çekiyorduk ama çok ses olduğu için sizi de rahatsız etmemek adına daha sonradan videoyu seslendirmek de zor oluyor ve siz onu anladığım kadarıyla sevmiyorsunuz. Öncelikle dışarıda dışını çekeceğim. Lastiklerimiz on altı inç arkadaşlar. Gayet güzel. Piyano bilek detaylarla birlikte gayet güzel duruyor. Jantlarımız çok şık duruyor. Arkadaşlar aracımız dolu paket. Anahtarsız giriş var. Çalıştırma da var gördüğüm kadarıyla. Şöyle içini gösterelim. Otomatik klimamız da var arkadaşlar. İçeri geçince bunlardan detaylıca bahsederiz ama öncelikle dışını size detaylıca anlatmak istiyorum. Çünkü içeride anlatmak çok zor oluyor. Şöyle arka tarafına doğru geçelim. Arka tarafta da yeni çıkacak olan, yani yeni kasa Civic'lere benzemiş. Zaten görmüşsünüzdür Google'da falan. Arka taraftan yeni kasa Civic'lere benzeyecek. Yani benziyor daha doğrusu. Yeni kasalarda çıkacak arkadaşlar yakında. Daha Türkiye'ye gelmedi diye biliyorum. Şöyle sol tarafına da gösterip hemen içeride içinden bahsedeceğim size. Şöyle şurada arkadaşlar led bir şekilde sinyallerimiz var. Bunlar çok şık duran detaylar. Farlarımız da çok güzel. Aracı genel olarak beğendim arkadaşlar. Olarak beğendim arkadaşlar. Sınıfındaki birçok araçtan üstün duruyor. Üstte antenimiz köpek balığı sırtı olarak kullanılmış. Arkadaki far, arkadaki cam üstü farımız da burada altta kullanılmış. Kameramızı böyle yan konu, yan konumlandırmışlar. Arkadaşlar yan konumlandırılmasa da şurada hemen altta konumlandırılması daha iyi oluyor. Çünkü buraya konulduğu zaman arkadan yamuk görüyorsunuz arka tarafı. Difüzörlerimizde gayet şık karbon detaylar var. Arkadaşlar aracı içine geçelim artık. Ben showroom'un içine geçiyorum. Evet arkadaşlar aracımızın içine geçtik. Aracımızın içi bu şekilde. Göstergelerimiz dijital değil. Direksiyon üstü tuşlarımızı göstereyim. Cruise kontrol tuşları vesaire. Ses açma kapama şurada gösterelim. Ses açma kapama tuşlarımız. Müzik değiştirme tuşlarımız. Orta konsol gayet güzel olmuş. İki tarafta klima menfezi var. Şöyle göstereyim otomatik klimalarımız. Otomatik klimamız diyelim daha doğrusu. Otomatik klimamız da var arkadaşlar. Otomatik bir klima var. Arkadaşlar aracımızın fiyatı iki yüz yirmi bin T L. Yani iki yüz on dokuz bin lira da siz deyin iki yüz yirmi. Zaten masraflarıyla iki yüz yirmi olur.
Elektronik bir park frenimiz yok. Böyle kullanılmış elektrikli bir park frenimiz yok arkadaşlar. Burada eko, eko modumuzun tuşu var. Burada vitesimiz, sportlu modu da var arkadaşlar. Vites topuzu biraz küçük. Güzel olmuş. Yani elinize oturur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şurada bayağı gözlerimiz var. Şurada yine bir göz var arkadaşlar. Burada bir gözü daha. Burada da iki tane bardaklığımız var. Şöyle yanlarda da gözlerimizi göstereyim. Buraya bozuk para falan koyabilirsiniz. Şuraya da bardak koyabilirsiniz diyeceğim ama altına muhtemelen el freni gelecektir. Çok da öyle geniş bir araç olduğunu söyleyebilirim aslında. Yani gözleri biraz ters konumlandırmışlar. Onu demek istiyorum aslında. Yani genişten kastım o. Yani gözleri biraz ters konumlandırmışlar. Bu çok derinde kalıyor. O kadar çok da büyük bir göz değil. Bu da aynı şekilde. Yani buraya bir telefon koyduğunuz zaman mesela buraya kadar gelir. Şöyle avucumu göstereyim. Yani benim avucum işte bir telefon kadar diyelim. Böyle oluyor. Yani buraya dört nokta yedi inç bir telefon bile zor girer yani. Çok da derin bir gözlerimiz yok. Ama aracın iç tasarımı genel olarak güzel. Direksiyonumuz güzel. Arkada F bir kulakçıklarımız var. Gayet güzel. Aracın içinden. Ha, dört cam tam otomatik değil arkadaşlar. Buna bastığınız zaman ya tek basışta en aşağı kadar inmiyor hepsi. Sadece sürücü camı iniyor. Evet arkadaşlar, aracın ön tarafı hakkında daha fazla diyebileceğim bir şey var mı bakıyorum. Hemen tanıtıp geçeceğim arka tarafa. Şöyle kapı içi gözlerimiz var. Kapı içi gözleri şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biraz karanlık. Gerçekten kusura bakmayın. Araç çok aydınlık değil. Şöyle göstereyim multimedyasında. Multimedyası nereden açılıyor onu göremedim ama. Ha, buradaymış. Bassak açılır mı? Galiba akü boş. Muhtemelen aküsü yok arkadaşlar aracın. O yüzden tam olmadı. Evet arkadaşlar, hemen arka tarafa geçiyorum. Ön tarafta anlatacak bir şey kalmadı. Sadece sol tarafta şöyle işte bildiğiniz lastik basınç, E S P off tuşları var. Başka da bir şey yok. Otomatik aynalarımız var. Arkadaşlar bu aracı Taliant'la ve Egea ile karşılaştırmaya karar verdim. Taliant'ı biliyorsunuz çok övmüştüm ama bu araca bindikten sonra o fiyata daha güzel şeylerin verilebildiğini fark ettim. Yani Taliant şu an gözümde sıfır oldu. Otomatik cam bile var arkadaşlar araçta. Ön cam tam otomatik hatta. Elektrikli cam var. Hani o aracın biz dolu paketini e, ne kadara veriyorlardı? Tam hatırlayamadım ama bundan kesinlikle daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Ya da aynı fiyattı. O yüzden bu araç benim gözümde bir tık daha önde. Evet arkadaşlar, arka tarafa geçiyoruz. Aynı olduğunu söyleyebilirim. Ben önde rahat bir şekilde oturabiliyorken baş mesafem şöyle bakayım. Ee, baş mesafem şu anda Yok. Benim boyum bir doksan. Maalesef yok ama buraya bir bir seksen sekiz ya da bir seksen altı bir kişi oturduğu zaman çok rahat oturur, onu söyleyebilirim. Ön tarafta bir doksanlık bir kişinin oturduğunu düşünün. Arka taraftan ön tarafı görüş açımız bu şekilde. Şöyle tam göstereyim. Bu şekilde. Burada küçük bir gözümüz var. Buraya telefon çok rahat sığar. Gayet güzel. Şöyle şurada da bir göz daha var. Buraya da bir ne koyabilirsiniz? Peçete falan koyabilirsiniz buraya da. Onu söyleyelim. Arka kapı içlerimiz fena değil. Bir şişesi var. Ee, içi uzunluk olarak, yani içi derinlik olarak güzel ama uzunluk olarak biraz kötü. Yani şöyle kısa, böyle derin. Böyle dediğim enine boyuna, yani boyuna göre derin de enine göre dar. Ee, onun dışında bakalım. Bir aydınlatmamız ortada kullanılmış. Şöyle göstereyim. Şöyle ortada aydınlatmamız var. Arkadaşlar araca gerçekten çok yoğun bir talep var. Ee, sadece bir tane boş araç var. Şu an bulunduğum bayide bir, iki, üç, dört, beş tane araç var. Şu an showroom'da ve bunların hepsi satılmış. Şu anda satılmış araçlara binmemize izin veriyorlar. Hani onu da söyleyeyim. Alacak arkadaşlara da söyleyeyim. Hani belli olmaz. Araçların üzerinde satılmıştır yazıyor ama hiçbir şekilde araçlar kilitli değil. Bir tane boş. dört tane de bu dolu paketinden var. Dolu paketi iki yüz yirmi bin. Boş paketi de iki yüz on bin lira. iki yüz on dokuz, iki yüz dokuz bin lira da işte siz deyin iki yüz on, iki yüz yirmi. Pek bir farkı yok. Ee, bin liradan da şey çıkmaz yani. Onun dışında bakıyorum arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Çok da anlatacak bir şey yok. Zaten araç yeni çıktı. Daha hiçbir test verisi elimizde yok. Ee, hiçbir şekilde bir veriye ulaşamıyorum. Yani çok bir veriye ulaşamıyorum. Hani normalde internetten çok rahat araçlarla ilgili bilgilere ulaşabiliyorduk. Bu videoda çok ulaşamadık. Arkadaşlar aracın dışını dışarıda çektim. Çünkü ben arkadan seslendirdiğim zaman biraz sahte bir video gibi oluyordu. Böylece siz daha rahat bir video seyretmiş olacaksınız. Ben şey yaptığım zaman, dışarıdan seslendirdiğim zaman o kötü oluyordu. Hani o an ne diyeceğimi bilemiyordum. Çünkü bazen orayı göstermiş ama orada ne dediğimi hatırlayamıyordum. O yüzden arkadaşlar böyle daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Dışarıda çekeceğim bundan sonra dışarıda gördüğüm araçları.